Evi bir fabrika gibi çalışıyor. Özgür kalacakları günü bekleyen hükümlüler günde 250 yatak imal ediyor. Hem devlete hem kendilerine çalışan mahkumlar bu sene kuruma tam 2 milyon lira kar bıraktı.
Bu görüntüler bir fabrikadan değil, Bilecik'teki Bozüyük Açık Cezaevinden. Cezaevinde kalan 360 mahkum özgür kalacakları günü iple çekerken bir yandan da cezaevi içinde oluşturulan atölyede yatak imal ediyor. İş güvenliği ve sigortası yaptırılan mahkumlar günde 250 adet yatak ve 1000 adet yastık üretiyor. Hem zamanlarını değerlendiren mahkumlar hem de aylık 150 ila 180 lira arasında maaş alıyor. Üretilen bu yatak ve yastıklarsa Türkiye'deki diğer cezaevlerine gönderiliyor.
Bunu biraz dağıtalım böyle.
Cezaevi Müdürü Kerim Çiftlikçi gelecek aylarda ise yanmaz yatak üretmeyi planladıklarını belirtiyor.
Daha güç, yani daha zor yanacak sünger alım için ihaleye çıkılmış olup muhtemelen 2013 yılı başından itibaren daha zor yanan, daha güç yanan yatak üretimine de başlayacağız.
Üretilen yatakları el birliğiyle tırlara dolduran mahkumlar yeni gelecek siparişler için gün sayıyor.
Araçlar için vazgeçilmez olan kar lastiği uygulaması dün itibariyle başladı. Yeni düzenlemeyle yük ve yolcu taşıyan ticari araçlar kış lastiği takmak zorunda. Kış lastiği takmayanlarsa 500 liralık cezayla karşı karşıya.
Ömrünü doldurmuş lastikler ve